Tamam. Oldu. Merhaba arkadaşlar. Din kültürü ve ahlak bilgisi sorularımızı çözüyoruz. Birinci soruya bakalım arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi İslam'ın malın korunması ilkesiyle ilgili değildir? Kendileriyle huzur bulasınız diye sizin için türünüzden eşler yaratması ve aranızda sevgi ve merhamet etmesi de onun varlığının ve kudretinin delillerindendir. Kalsın. Rüşvet veren de alan da cehennemdedir. Bu olabilir. Bu kalsın. Bu da dursun. Hiç kimse kendi el emeğiyle kazandığından daha hayırlı bir lokma yememiştir. Yetimlerin mallarını verin. Helali haram olanla değiştirmeyin. Onların malları kendi malınıza katarak yemeyin. Çünkü böyle yapmanız gerçekten çok büyük günahtır sorusunda. Burada mal yani ekonomi yani para, ama burada kendileriyle huzur bulasınızdan kastı eşler yaratması, yani kadın ve erkeğin varlığından bahsediyor. Dolayısıyla cevabımız Adana'dır sevgili arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi Yusuf Peygamber kıssası ile ilgili kurulabilecek kavramlardan değildir? Vefa, tekbin, kıskançlık, affedicilik, tekbindir arkadaşlar. Üçüncü sorumuza bakalım. Sözlerin en hayırlısı Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim'dir. Yolların en hayırlısı Muhammed'in yoludur. İşlerin en kötüsü sonradan ortaya çıkarılan bidatlerdir. Yani burada da bidatın anlamını söylüyor. Şurada söylemiş arkadaşlar. Verilen hadisi şerif metninden korunmaya çalışan temel değer aşağıdakilerden hangisidir arkadaşlar? Burada da korunmaya çalışılan temel değer dindir sevgili arkadaşlar. Dördüncü sorumuza bakalım. Ey iman edenler! İçki, kumar, dikili taşlar, fal okları, şeytan işi birer pisliktir. Bunlardan kaçının ki kurtuluşa eresiniz. Şüphesiz şeytan içki ve kumar yoluyla aranıza düşmanlık ve kin sokmak, sizi Allah'ı anmaktan ve namazdan alıkoymak ister. Artık vazgeçtiniz değil mi? Maide suresinin 90-91. ayeti. Verilen ayet-i kerimelerde aşağıdakilerden hangisinden bahsedilmemektedir diyor sevgili dostlar. İçki ve kumarın birey ve topluma zararlarından bahsetmiş, doğrudur, değinilmiştir, bahsedilmiştir. Aklın, malın ve dinin korunması için uzak durulması gereken alışkanlıklardan bahsedilmiştir. Neslin korunması için evliliğin erdemli bir tercih olduğundan Denizli'ye bakalım. İçki ve kumarın şeytanı yönlendiği alışkanlıklardan olduğundan. Gençler burada soru bize bağıra bağıra ben Ceyhan'ım diyor. Hakkında kesin bilgi sahibi olmadığın şeyin peşine düşme. Çünkü kulak, göz ve kalp bunların hepsi ondan sorumludur. Yeryüzünde böbürlenerek yürüme. Çünkü sen yeri asla yaramazsın. Boyca da dağlara asla erişemezsin. İsra suresinden bahsetmiş. Verilen ayeti kerime aşağıdaki kavramlardan hangisiyle ilişkilendirilemez? Tevazu, sorumluluk, zan, tevekkül. Gençler buradaki sorumuzun cevabı tabii ki de tevekkül. Tevekkül neydi arkadaşlar? Ben bir işi yaparım, ederim, gerisini Allah'a bırakırım demektir. Din kültürü sorularımız bu kadar. Kendinize iyi bakın. Aklınızda bir şey kalırsa bana sorabilirsiniz.